Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Albay Ruffs çıkarttım. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Neden mi? Çünkü arkadaşlar benim çektiğim bir site vardı. YouTube video çekmek için bir site vardı. Bir gün <clears throat> video çektim. Daha doğrusu çekecektim. Çektim arkadaşlar. Dosya açılmıyor dedi. Ben dedim ki Allah Allah ne oldu? Girdim baktım, dedi ki bozuk video dedi. Dedim ha gitti bütün videolarım. Daha video çekemedim. O kadar uğraştım bozuk video onarmak için ama olmadı. Sonra sildim o siteyi. Yeni bir site yükledim. Şöyle bir şey. Bunu da çekmeye başlayacağım artık. Eğer bunda da bir sorun çıkarsa arkadaşlar artık bilmiyorum. Eğer arkadaşlar uzun zaman daha video çekmezsem bununla birlikte anlayın ki bunda da bir sorun çıktı. Arkadaşlar demek ne bileyim ya. Neyse arkadaşlar yarın Griff mücadelesi geliyor. İnşallah alabiliriz. Gerçekten güzel bir karakter ve çok güçlü. Ve iki yeni aksesuarım daha oldu. Birincisi gizemli oldu.
What is this button
İkincisi de kasırga arkadaşlar. Bu iki yeni aksesuarı da aldım. 4000 TL param vardı. Arkadaşlar gerçekten mutlu oldum ya şey. Savaş kutusuna çıktı bu arada Albay Ruffs şunlar. Şu 38'deki yerde çok iyi ya. Bastığım gibi çıktı. Zaten destansı karakter ne bekledik ki yani, değil mi? Neyse Albay Ruffs'la bir ne evet. Yo, size aksesuarları göstereyim dur. İlk önce Gale'ınkini göstereyim. Gale.
Off I go.
Oynayalım. Bu arada bu aksesuarı siz de aldınız mı yorumlara yazın.
No rest for the wicked.
Şöyle.
Jeez Louise.
Lan keşke aksesuar deneseydim. Niye öldürüyorum ki? Lan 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 adam öldürecek lan bizi. Git lan. Geliyor ya. Abi bir dakika. Mantık mantık mantık. Hayır. Gelme. Ana öldüm ya. Zehiri öldüm ya. -2 aldık.
I'm a coming, I'm a
Bu arada arkadaşlar yani inşallah bu sitede bir sorun çıkmaz ama eğer çıkarsa Diyelim uzun zaman video çekemedim. Siz de anlayın ki demek ki sitede bir sorun çıktı. Arkadaşlar sizin bildiğiniz bir güzel bir site varsa yorumlara yazar mısınız? Çok sevinirim. O siteyle birlikte video çekeyim. Hayır.
Hold on to your hats.
Çok güzel. Bir El Primo Rosa gibi bir adam gelse ama onun üstünde kullanırım. Böyle uzaktan vurursa yanıma gelemez. Aha El Primo ölmesin de. Şimdi can az diye benden kaçar tabii. Gel gel. Hop gördüğünüz gibi. Hayır. Aa, mal kaçtı. Acaba bir kere daha gidince oluyor mu? Gel lan. Korktum lan benden. Gelsene. Hadi hadi. Aa zıplıyor, gelemiyor. Aa zıplıyor, gelemiyor lan. Hop hadi bakayım uza. <laughs> Gelemiyor arkadaşlar. Çok güzel aksesuar bu. Hop.
Hold on to your hats.
Oğlum çok iyi lan. İşe yarıyor mu? Çok işe yarıyor bu arada. Gerçekten işe yarıyor mu diyorsanız çok işe yarıyor. Adam yanıma gelemedi lan bildiğin. Eğer El Primo sizi duvarlarda falan sıkıştırırsa aksesuarı koyun. Tamam mı? Uzaktan uzaktan sıkın şöyle. Şimdi ben bu adamı nereden bulabilirim? Bu arada hava çok sıcak. Yanıyoruz. Gel bakalım bak. Please. Ana adam önü falan sarıyor. <laughs> Çok easy'di. Tamam. Şimdi Leon'unkini deneyelim. Leon'unki de çok güzel.
Slow and steady wins the race.
O da kullanışlı. Deneyelim. Bunları ben denedim. Ama videoda da göstermek istedim size. Yani güzelse alın. Yani bakalım. Bak şöyle ortaya koyuyorsun tamam Lollipop'u. Dur bir dakika şu bitsin. Bakın şöyle. O Lollipop eğer ölürse görünmezlik gidiyor. Ama eğer ölmezse içinde kaldığın sürece sınırsız bir sürece görünmez olabiliyorsunuz. Mesela eğer bu ölürse lan konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Eğer bu ölürse görünmezliğiniz gidiyor. Ama ölmezse sınırsız bir şekilde görünmez oluyorsunuz. Bakın. Şu deselerle lollipop. Oğlum bu adam ne oynuyor lan? Şuraya koyayım. Dur şöyle ucuna koyayım şöyle.
Gerçekten işe yarıyor ha. Sevdim ben. Daha çok iyi aksesuarlar gelecek. Eğer paranız yetiyorsa kesinlikle alın. Çok ihtiyaçlı. Yani çok ihtiyaç olan bir. Şöyle şuradan geçebilir miyim? Yok. Şurada dursam aslında kimse beni fark etmez. Orada olduğumu sanır. Şöyle. Aha! Burada kim var? Edgar. Oha, 8 yüklü. Öldürür beni. Hop, sen kime bulaşıyorsun lan? Hayırdır? Burada Edgar var. Sıçtı. Oha! Lan! Aa, var ya. Hayır. Bu arada görevleri de yapıyoruz ha. Çok iyi.
We can do this.
Şimdi geldik karakterimize. Albay Raf'la 1 2 3 oynayalım bakalım. Bir yapacağım, sonra videoyu bitirelim. Albay Raf'la. Albay Raf.
Let's go, go, go!
Geber lan. Yok. Bir dakika oğlum, çok sıcak lan. Lan çabuktur. Ben bunu bir de seviyesini yükselteceğim. Anam anam anam. Ay, yanlış yere attım ya. Oha. Hayır Nita, Nita gelme. Nita bot olmasaydı var ya net alırdı beni. Sen kim oluyorsun lan? Hı? Senin motorun öldürdü. Girin lan birbirinize haydi. Vallahi Allah sana şuna bak. Hop. Bak. Fuck. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Oha, beni niye uğraştırıyorsun bir daha Pakka. Her şekilde öldü. Gel bakalım lan, niye kaçıyorsun oğlum, gelsene. Manyak. Ya bir de ultim olsaydı. Heh, mükemmel. Hava o kadar çok sıcak ki. Beynim tutuşacak ya. Şunu alsam mı acaba? Savaş kutusu. Belki ondan da bir şey çıkar. Albay Raf savaş kutusundan çıktı lan. Şöyle bir bastım. Buf. Oh be, rüzgar esmeye başladı hafiften hafiften. Hafiften hafiften. Ama bunu da 5 rütbe yapmak zordur. Ne yapalım?
Evet. Arkadaşlar. Uzun zaman video çekmedim ve bu da telafisiydi. Arkadaşlar, eğer bu kanalımda bu kanalda hiç abone yoksa bu kanalımda abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.